Haluk Piyes'in soyadının nereden geldiğini merak ediyorum. Eylül Eşki.
Güzel. Bizim anne <laughs> soruyu beğendim, evet.
Beğendin mi soruyu? Nereden geliyor soyad?
Anneannemin tarafından geliyor. Annem Çukurovalı.
Evet.
Orada meşhur kaç kaç dönemi vardı Fransız işgalinde. Kaçanlardı. Ve bizim aileden çok savaşan insanlar vardı. Hatta süngü yemiş insanların torunlarıyız. Ve bizi temsilen bu ismi kullanan istenildi. Hani tiyatroyla alakalı değil, temsil anlamında.
Temsil anlamında. Peki. Güzelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet peki. Bunları bir kenara bırakayım çünkü Ecem nerede?
Git.
Ha, hatta mı?
Unutmadılar herhalde şey.
Ya vallahi önümüzdeki hafta gel programı sana yaptıracağım. Vallahi sırf seni duydum bugün. Ecem hatta mı diyorum, arkadan yok artık diyor. <laughs> İyice haşır neşir olduk. Arka tarafla. Sera Tokdemir. Bunları biliyor musunuz? 9 yaşında bir oğlu var Boran. Yarış atları var, yarıştırıyor. Gitar çalıyor, şarkı söylüyor. Şarkı sözü yazıyor, beste yapıyor. Kertenkele dizisinde oynuyor. Çok sıkıldığı zamanlarda stresini atmak için duvara bakmak çok hoşuna gidiyormuş.
<laughs>
Gül demedim. Bir şey sordum, onun cevabını istedim. Şaka söylüyorum.
Ya
Değil mi? O. Gerçekten duvara mı bakıyorsun?
duvara bakıyorum.
İnsan duvara bakmaktan sıkıldığı zaman başka bir şey yaparsan açıkla peki.
Ha, ben bunu açıklamak istiyorum lütfen. <laughs> Bu arada sesim yankı yapıyor şöyle. Şöyle.
Evet.
Bir kitapta okudum. Diyor ki canınız hiçbir şey yapmadan duvara bakmak istiyorsa bunu yapın. Demek ki o an ihtiyacınız olan şey o.
O.
Hani mutlaka bir şey yapayım, zamanımı da bununla doldurayım diye kendinizi zorlamayın diyor. O an ruhunuza o iyi geliyor.
Ne istiyorsan onu yap. En azından boşa vakit geçirmemiş olur.
Ondan sonra dedim ki demek ki ben duvara baktığım zaman iyi bir şey yapıyormuşum. Ben de diyordum deli miyim neyim, bakmasam mı? Şimdi duvarla çok rahat bakışıyorum. Deneyin ama çok işe yarıyor.
Evet. Bunu mutlaka çocuklar eve gittiğinizde <laughs> mutlaka duvarınız vardır. Hepiniz ayrı olduğu, bak çok güzel bilgi. Ayrı olduğu eşiyle farklı şehirlerde yaşadığı için oğlunun okuldaki toplantısına bıyık takarak baba olarak gitmiş. Bir alkış alabilir miyim? Ne güzel.
Bunu da anlatayım mı?
Harika.
Anlatayım mı?
Tabii kısaca.
<laughs> Filmi anlatamadım zaten ağzıma.
Söyle. Evet. <laughs>
Baba oğul, baba çocuk kahvaltı günü vardı. Bora'nın da babası şehir dışında olduğu için bıyık aldım. Bıyığı yapıştırdım bir güzel, şapka taktım, baba gibi giyindim, gittim. Tabii hep babalar kahvaltı yapıyor, böyle <laughs> kaldılar. Dedim merhaba, ben Bora'nın <laughs> babası. <laughs>
Süpermiş, ne güzel. Film hikayesi gibi.
Böyle bir anı.
Evet, çok
Vallahi film hikayesi gibi. Bu arada Haluk'la hemen ilgili kısa bir şeyler var. Bağımlılıkla alakalı seminerler veriyor. İlk filmi Kanımdaki Barut Kanal D'de yayınlanmış. Şimdilerde ikinci sinema filmi Ateş için çalışıyor. Sonbaharda vizyona girecek. Thai boks, karate, boks şampiyonlukları var kendisinin. Var mı?
Vardı.
Harika.
Vardı.
Vardı eskiden.
Enteresan arkadaşlıkları varmış. Enteresan değil ama buraya öyle yazmışlar. Komi garson, taksici, berber. Bütün arkadaş grupları orada.
Berberim burada. Aynen öyle.
Berberin burada mı?
Sinan'ım.
Nerede?
<laughs> Hoş geldin.
Eyvallah hocam. Almanya'da çocukluk, enteresan çocukluk geçirmiş. Irkçılık yaşamış. Dazlaklarla kavga etmiş.
Evet, biraz kafa kırdık.
Enteresan, onlardan bahsettik. 40 yaşındaymış. Hala evlenmediği için biraz üzgünmüş.
Evet.
Evet, bu yakışıklılıkla sana demedim, ben kaldığıma göre evde.
Allah bakalım. Ama bunu çözmemiz lazım artık. İkimiz de çözmemiz lazım artık.
Nasıl?
Başka kaçış yok.
Bence de çözmemiz lazım yavaş yavaş ya.
Çözmemiz lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.